Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar Çap Yayınları Türev Fasikülü'nün beşinci pekiştirme testini çözüyoruz bugün beraber. Şimdi geldim arkadaşlar, bak f'in ikinci türevinde bir diyor. O zaman her iki tarafın türevini alayım. Bak şimdi burası f türev iki x eksi bir çarpı içinin türevi, yani iki x eksi birin türevi iki. Eşittir arkadaşlar, şöyle mi oldu burası? üç x kare artı on x karşılığında türevini alınca. Şimdi arkadaşlar ikinci türev dediği için bir daha türev aldım. Bak burası f'in ikinci türevinde iki x eksi bir çarpı yine içinin türevi. Bak bir çarpı iki vardı, bir daha içinin türevi yine iki geldi. O zaman ne oldu arkadaşlar? Burada da tekrar türev aldım, altı x artı on. Arkadaşlar f'in ikinci türevinde bir diyor. İçerinin bir gelmesi için x yerine ne yazacağım acaba? Bak hemen iki x eksi biri bire eşitledim. Buradan iki x eşittir iki geldi. X de eşittir bir geldi. O zaman arkadaşlar x eşittir bir için dedim. X eşittir bir için burası f'in ikinci türevinde bir çarpı dört eşittir. Burası da altı çarpı bir artı on, yani on altı mı? O zaman arkadaşlar f'in ikinci türevinde bir çarpı dört eşittir on altı geldi. Buradan da arkadaşlar f'in ikinci türevinde bir eşittir dört geldi. Yani cevabımız dörttür dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Bana f türev bir artı f bir soruyor. Bak f biri bulmak için hemen bir şuraya tadında bir şekilde bulayım arkadaşlar. Bak içeriği bir yapmam lazım. İçeriği bir yapmam için üç x eksi beşi geldim bire eşitledim. Arkadaşlar ne oldu? üç x eşittir altı, x de eşittir iki oldu. O zaman arkadaşlar bak geldim x yerine ikiyi bir yazayım. X eşittir iki için. Şimdi burası f üç çarpı iki eksi beş eşittir. Burası iki çarpı ikinin karesi artı iki eksi bir. Burası da arkadaşlar f bir eşittir dört, sekiz, on, dokuz mu? Bak f biri buldum. f bir sen dokuzsun. Şimdi geldim f türevi. Arkadaşlar f'in türevini bulmak için her iki tarafın türevini bir alayım mı? Bak şimdi birincinin türevini aldım. F türev üç x eksi beş. Çarpı içinin türevi arkadaşlar üç x eksi beşin türevi. O da üç mü? Eşittir karşının türevini aldım arkadaşlar. dört x artı bir. Arkadaşlar f türev bir olması için yine geldim. Yine x yerine iki yazacağım değil mi bu denklemde bu sefer? X eşittir iki için bak burası f türev bir oldu. Çarpı üç eşittir dört çarpı iki artı bir. Buradan da şöyle mi oldu arkadaşlar? F türev bir çarpı üç eşittir dokuz oldu. O zaman dostlar bak geldim her iki tarafı üçe böldüm. Şunlar gitti. Buradan da arkadaşlar f türev bir eşittir üç oldu. Arkadaşlar f türev bir de üç olarak buldum. E onu da getirip yazarsam dokuz üç daha da cevabım on iki olur dedik ve geçtik. Geldim arkadaşlar f türev üçü soruyor. O zaman her iki tarafın türevini bir alalım arkadaşlar. Bak şimdi şuranın türevini alacağım. Şimdi kaleme geçtim. Şuranın türevini alacağım arkadaşlar. Bak öncelikle dedim ki f türev aynısını yazdım. X küp artı x kare artı bir çarpı içinin türevi arkadaşlar. Bak şu ifadenin türevi. Arkadaşlar burada da içinin türevi ne oldu? üç x kare artı iki x eşittir. Şimdi gelin buranın türevini alayım. Her iki tarafın türevini alıyordum ya. Bu da ne oldu arkadaşlar? dört x artı üç. Şimdi f türev üç diyor. F türev üç olması için burada içerisinde üç gelmesi için x yerine bir mi yazarım? O zaman geldim. X eşittir bir için burası f türev üç çarpı x yerine bir yazarsam burası beş mi olur? Eşittir bir yazarsam burası da yedi mi olur arkadaşlar? O zaman f türev üçüm eşittir her iki tarafı beşe bölersem yedi bölü beş olur dedik ve geçtik.
Şimdi geldim arkadaşlar, bana f türev üçü soruyor. O zaman dostlar ne yapacağım yine? Her iki tarafın türevini alacağım. <laughs> Bak şimdi her iki tarafın türevini alıyorum. F türev karekök içerisinde x kare artı bir çarpı içinin türevi. Arkadaşlar bunun içi şu değil mi? X kare artı bir üzeri bir bölü iki. Şimdi bunun da türevini alırken bak bir bölü ikiyi indirdim. Çarpı x kare artı bir üstünü biraz azalttım arkadaşlar bir bölü iki eksi bir bölü iki. Çarpı bunun da içinin türevi var bak çarpı iki x. O zaman arkadaşlar içinin türevi bu olduğuna göre gelin şuraya yazayım. bir bölü iki çarpı x kare artı bir üzeri eksi bir bölü iki çarpı iki x. Eşittir. Şimdi karşının türevini alayım arkadaşlar. Yani şuranın türevini. O ne? Orası basit değil mi? üç x kare artı on altı. Şimdi arkadaşlar ben f türevi üçe arıyorum ya. Benim burada içeriği üç yapmam lazım. Yani içeri dediğim yer şurası. Şimdi orayı üç yapmak için acaba x yerine ne yazacağım? Bakın gelin şurada bir hesaplayayım. X kare artı biri geldim arkadaşlar üçe eşitledim. Her iki tarafın karesini aldım. Bak her iki tarafın şu şunu götürdü. O zaman şöyle mi oldu? X kare artı bir eşittir dokuz. Buradan da arkadaşlar x kare eşittir sekiz geldi. Dolayısıyla x dediğim şey aslında kök sekiz miymiş? O zaman x yerine kök sekiz yazayım. Bak şimdi şöyle mi oldu? F türev buraya kök sekizin karesi sekiz, bir daha dokuz. O da kökten çıktı üç mü? Çarpı bir bölü iki çarpı geldim kök sekizin karesi artı bir üzeri eksi bir bölü iki çarpı burası da iki kök sekiz oldu. Eşittir. Arkadaşlar burası da üç çarpı kök sekizin karesi artı on altı. Şimdi gelin bir düzenleyelim artık arkadaşlar. Bak şimdi f türev üç çarpı bir bölü iki çarpı. Arkadaşlar şurayı, şurayı gelin bir düzenleyeyim. Bak kök sekizin karesi sekiz değil mi? sekiz artı bir üzeri eksi bir bölü iki çarpı burası da iki kök sekiz olarak kalsın. Eşittir. üç çarpı kök sekizin karesi sekiz artı on altı. Şimdi geldim arkadaşlar bak sekiz artı bir dokuz değil mi burası? Yani şöyle mi oldu? F türev üç çarpı bir bölü iki çarpı dokuz. dokuzu da üçün karesi olarak yazayım. Üzeri eksi bir bölü iki çarpı iki kök sekiz eşitmiş arkadaşlar. üç çarpı sekiz yirmi dört, burası da kırk mı geldi? Şimdi dostlar bakın. Şurayı bir düzenleyeyim. Bak burada ne yapıyordum? Üstün üstü olunca çarpıyordum. Yani iki çarpı eksi bir bölü ikide ne yapar arkadaşlar? Eksi bir yapar. O zaman burası üç üzeri eksi bir mi olur? Bak üç üzeri eksi bir. E, üç üzeri eksi bir de bir bölü üçtü. O zaman yerine bir yerleştirelim. Şimdi f türev üç çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü üç çarpı iki kök sekiz eşittir kırka. Şimdi arkadaşlar şu ikiler gider, kök sekiz bölü üç mü? Yani şöyle mi oldu bak? F türev üç çarpı kök sekiz bölü üç eşittir kırk. O zaman arkadaşlar şu kırk bölü bir, şunu da şöyle uzatayım. Bir içler dışlar yapayım. Bak f türev üç çarpı kök sekiz eşittir yüz yirmi mi? E şimdi ne yapayım arkadaşlar? Her iki tarafı kök sekize böleyim. Her iki tarafı kök sekize bölersem sonuç itibariyle f türev üç eşittir yüz yirmi bölü kök sekiz. E bunu da geldim kök sekiz de genişletelim. O zaman bak şöyle mi oldu? F türev üç eşittir yüz yirmi kök sekiz bölü sekiz. Şimdi arkadaşlar kök sekiz de iki kök iki idi. O zaman ben bunu iki kök iki çıkarırsam bak şöyle olur mu? Şuraya yazayım. yüz yirmi kök sekizdi bu. Bu da yüz yirmi çarpı iki kök ikiden iki yüz kırk kök iki mi oldu? iki yüz kırk kök iki. O zaman arkadaşlar bak f türev üç Eşittir iki yüz kırk kök iki bölü sekiz. Şunları da sadeleştirirsem cevabım otuz kök iki mi gelir? Tam olarak öyle olur dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar, F'i vermiş, G'yi vermiş, işte türevlerinden bahsediyor. O zaman bak her iki tarafın türevini gelin şurada bir hesaplayalım. Bak her iki tarafın türevi. Şimdi birincide geldim F türev x kare eksi bir. Şu an bunun türevini aldım. Çarpı içinin türevi, yani x kare eksi birin türevi. O da iki, içinin türevi iki x mi? Eşittir. Geldim burada türev alayım arkadaşlar. G'nin türevi üç x eksi iki çarpı içinin türevi, yani üç x eksi ikinin türevi, o da üç mü? Şimdi arkadaşlar G türev biri biliyorum. F türev sıfır arıyorum. O zaman bak x yerine bir yazayım mı? X eşittir bir için. Niye oraya bir yazdık hocam? E ben G türev biri biliyorum ya. üç x eksi ikiyi ne yapmak isterim arkadaşlar? bir yapmak isterim. Buradan da ne olur? üç x eşittir üç olur. Yani bu da x eşittir bir. Bak x eşittir yerine bir yazarsam. Burası f türev birin karesi eksi bir çarpı iki çarpı bir eşittir. G türev üç çarpı bir eksi iki çarpı üç. Bu da ne oldu arkadaşlar? F türev sıfır çarpı iki eşittir G türev bir çarpı üç. Arkadaşlar G türev birim neymiş? dört. Şimdi o zaman şöyle mi oldu? F türev sıfır çarpı iki eşittir dört çarpı üç. Yani on iki mi? Yani f türev sıfır çarpı iki mi arkadaşlar? on iki ise f türev sıfırı bulmak için her iki tarafı ikiye bölerim. Şunlar gider. Dolayısıyla f türev sıfırım da buradan altı olarak gelir mi? Gelir dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. <laughs> Yine f'in türevini vermiş bana. G'nin türevini soruyor. O zaman geldim bak şurada her iki tarafın türevini bir alayım. Bak şimdi f türev x eksi bir çarpı içinin türevi bir değil mi? X eksi birin türevi eşittir. Şimdi buranın türevini alıyorum arkadaşlar. X'in türevi bir eksi iki çarpı g türev x kare artı üç çarpı içinin türevi, yani x kare artı üçün türevi, o da iki x mi? Şimdi f türev biri biliyorum, g türev yediyi arıyorum. Bak f türev biri kullanabilmem için acaba x yerine ne yazmam lazım? X eksi biri bire eşitledim. X eşittir iki geldi. O zaman arkadaşlar x eşittir iki için diyelim. Bak şimdi x eşittir iki için. Burası ne oldu? F türev bir çarpı birdi zaten yazmadım. Eşittir bir eksi iki çarpı g türev bir yazarsam arkadaşlar birin karesi artı üçten dört çarpı bir yazarsam iki. Şimdi f türev bire dokuzmuş, yerine dokuzu yazayım. dokuz eşittir bir eksi iki çarpı g türev dört çarpı iki. dokuzu biri şuraya göndereyim arkadaşlar. sekiz eşittir. Şu ikileri de çarparsam eksi dört mü? Eksi dört çarpı g türev dört. O zaman arkadaşlar ne yapayım? Her iki tarafı eksi dörde böleyim. Şunlar gitti. Burayı da böldüm. O zaman arkadaşlar g türev dördüm ne geldi? Eksi iki geldi dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Yine bak h türev bir diyor. G türev beş diyor. O zaman şurada her iki tarafın türeviyle bir başlayayım. Bak şurada geldim. Her iki tarafın türeviyle bir başlayayım. Şimdi birincinin türevi f türev x eksi bir çarpı içinin türevi x eksi birin türevi bir eşittir. Geldim. Biri, g'nin türevi g türevi x artı iki çarpı içinin türevi bir. Artı hocam birleri niye yazıyorsunuz? Eliniz alışsın diye dostlar. Yoksa bir anlamı yok. Çarpı üç çarpı bunun türevini aldım. H türev x eksi iki çarpı içinin türevi bir. Eksi üç x'in türevi arkadaşlar üç Artı bir sabit olduğu için türevi sıfır. Onu artık yazmıyorum. Şimdi ben f türev iki arıyorsam bak x eksi biri iki yapmak istiyorum. Dolayısıyla x yerine üç mü yazarım? Bak şimdi x yerine üç yazarsam burası f türev iki eşittir. G türev üç artı iki çarpı biri yazmıyorum artık. Artı üç çarpı h türev üç eksi iki çarpı biri yazmıyorum. Eksi üç. Şimdi geldim arkadaşlar. Buradan da f türev iki eşittir. Bak şimdi burası g türev beş oldu. Artı üç çarpı üç çarpı h türev bir oldu. Eksi üç. Şimdi arkadaşlar f türev ikiyi soruyor bana. G türev beşim neymiş? Eksi yediymiş. Bak soruda vermiş. H türev birim neymiş? birmiş. Bunu da soruda vermiş. O zaman arkadaşlar f türev iki eşittir. Eksi yedi artı üç eksi üç. Bu da ne olur arkadaşlar? Eksi yedi olur deriz ve geçeriz. Şimdi geldim arkadaşlar. Benden h türev iki istiyorsa şurada bakın şurada her iki tarafın türevini alayım. Bak şimdi geldim başladım. H türev üç x eksi bir çarpı içinin türevi, içinin türevi de üç eşittir. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağım? Çarpımın türevi. O zaman önce birincinin türevi, f'in türevi yani. Şimdi f türev iki x artı bir. Bitti mi? Bitmedi. Çarpı içinin türevi iki. Çarpı ikincinin kendisi. Bu da çarpımın türevinden geliyordu değil mi? iki, g iki x kare eksi üç. Artı bu sefer birinciye hiç dokunmadım. Aynısını yazdım. F iki x artı bir çarpı ikincinin türevi. Şimdi g'nin türevi. Arkadaşlar burası da g türev iki x kare eksi üç. Bitti mi bitmedi, çarpı içinin türevi var. İçinin türevi de iki x kare eksi üçün türevi. O da ne oldu arkadaşlar? dört x oldu. Şimdi arkadaşlar h türev ikiyi soruyor. O zaman ben şimdi h türevi h'ın içinde ne var? üç x eksi bir var. H'ın içinin iki olmasını istiyorum. O zaman götürdüm ikiye eşitledim bak. Buradan üç x eşittir üç. Yani x eşittir bir geldi. O zaman bak x eşittir bir için diyeyim. X eşittir bir için. Gelin bir biri yazalım. Şimdi burası h türev iki çarpı üç eşittir. Burası arkadaşlar f türev. Şurası ne oldu? iki çarpı bir artı bir değil mi? Çarpı iki çarpı g. Şurası iki çarpı birin karesi eksi üç artı. Geldim arkadaşlar burası f iki çarpı bir artı bir çarpı g türev iki çarpı birin karesi eksi üç çarpı dört çarpı bir. Şimdi arkadaşlar burası ne oldu? üç çarpı h türev iki oldu. Yani üçü başına yazdım. Daha şık dursun diye tamamen. Şimdi dostlar bak şimdi. Şimdi arkadaşlar şurası f türev üç yapmıyorum hesaplayınca. F türev üç de neymiş? Eksi üç. O zaman bunun yerine eksi üçü yazdım. Çarpı iki. Şurası geldim arkadaşlar. Burası da g eksi bir yapıyor değil mi? Bak hesaplayınca içerisi g eksi bir. G eksi bir de neymiş? Eksi iki. O zaman burayı da çarpı eksi iki dedim. Artı. Şimdi burası f üç yapıyor değil mi? Bak şurası f üç yapıyor. f üçü soruda bana iki vermiş. O zaman ikiyi yazdım. Çarpı. Burası arkadaşlar eksi bir yapıyor. G'nin türevi eksi bir. G'nin türevi eksi bir de bana dört vermiş. O zaman çarpı dört dedim. Çarpı dört dedim. Çarpı bir dedim. Şimdi gel son halini bir yazayım. üç çarpı h türev iki eşittir. Arkadaşlar şurası ne oldu çarparsam?
on iki değil mi? Artı şurası ne oldu? on altı, otuz iki mi oldu? otuz iki, kırk iki, kırk dört mü? Değil mi? Eşittir kırk dört. Bu durumda arkadaşlar h türevi kim ne oldu? Her iki tarafı üçe bölersem kırk dört bölü üç oldu dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Bana neyi soruyor? Bak f içerisinde g içerisinde hx. Bunun türevini soruyor. Arkadaşlar bunun türevinde ne yapıyordum? En dıştan başlıyordum. Bak önce f'in türevi. F türev. Sonra içeride diyorum ki g içerisinde hx hiç dokunmadım. Sonra diyorum ki içeridekinin türevi. Bak bir içeride ne var? G bu var arkadaşlar. Bunun türevi. Bu da arkadaşlar g türev hx. Sonra da diyorum ki daha da içeridekinin türevi. Daha da içeride ne var? Bu var. H türevi x. Hatta yetinmiyorum. Diyorum ki en içeridekinin türevi. O da x'in türevi. Şimdi bak yazalım o zaman. F türev g içerisinde hx. Değil mi? G içerisinde hx çarpı g türev hx çarpı h türev x çarpı x'in türevi zaten bir, onu yazmıyorum arkadaşlar. O da arkadaşlar hangi cevap? C şıkkı dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Bak şu ifadeyi şuraya bir alayım mı bak. Şunu hemen bir geçirelim. Şimdi bak ifadeyi şuraya aldım. F'in tersi bileşke G, bileşke G'nin tersi, bileşke F, X. Arkadaşlar G ile G'nin tersinin bileşkesi ne yapıyordu? Birim fonksiyon. Yani bunlar birbirini götürüyordu. O zaman birim fonksiyonda etkisiz elemandı. F'in tersi bileşke F. Şuraya da geldim X. F'in tersi de F'in bileşkesi ne yapıyordu arkadaşlar? Yine birim fonksiyon. O zaman bu da etkisizdi. O zaman elimde X kaldı. E bunun türevini soruyor. Bunun türevi de nedir? birdir dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. F bileşke G'nin türevini soruyor bana. Bak şurada F bileşke G'nin. Önce türev alıp sonra yerine koyuyordum. F içerisinde G X miydi bu, değil mi? Şimdi benden bunun türevini almamı istiyor. Şimdi geldim. Önce dıştakinin türevini aldım. F türev G X. Çarpı içtekinin türevini aldım arkadaşlar. O da G türev X mi? Şimdi dördü artık yerine koyabilirim. Bak bu da şöyle mi oldu? F türev, F türev G dört çarpı G türev dört. Şimdi arkadaşlar yerleştirelim. Bak G dört neymiş? üçmüş. G dört yerine üç yazdım. O zaman burası F türev üç çarpı G türev dört neymiş? beşmiş. Buraya beş yazdım. E, F türev üç neymiş arkadaşlar? Eksi iki. O zaman burası ne oldu? Eksi iki çarpı beşten cevabımız eksi on geldi dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Bak. Hemen bana sorulan kısmı şuraya bir alayım. G bileşke F bileşke H. Şimdi önce türevini almam lazım değil mi? Bu da aslında şöyle mi demekti arkadaşlar? G içerisinde F içerisinde H X'ti değil mi?
Şimdi arkadaşlar bunun türevini istiyor benden. Ne yapıyordum? En dıştan başlıyordum. G'nin türevi içerisinde f, içerisinde h, x. Sonra bir içine geçiyordum. O zaman f'in türevi içerisinde h, x. Sonra bir içine geçiyordum. H'ın türevi x. Sonra daha da içine geçiyordum. X'in türevi ama bir zaten yazmıyorum arkadaşlar. O zaman bak şunu şuraya alayım. Şimdi x yerine iki yazayım arkadaşlar. Şöyle mi oldu? G'nin türevi çarpı f içerisinde de h iki çarpı. Burası da arkadaşlar f'in türevi çarpı h iki çarpı h'ın türevi iki. Şimdi geldim arkadaşlar. Bakalım bana ne vermiş. Şimdi h'ın türevi ikiye eksi bir olarak vermiş. Şuraya eksi bir diye yazdım. Sonra h iki, h ikiyi üç olarak vermiş. O zaman burası f türev üç oldu. Çarpı. Sonra bana arkadaşlar ne lazım? Bak f içerisinde şu, şu foh diyor ya. Bu f içerisinde h iki demek değil mi? F içerisinde h iki neymiş? üçmüş. O zaman bak şurası otomatikman üç geldi ve burası da g'nin türevi üçe dönüştü direkt. O zaman geldim bak g'nin türevi üç eksi ikiymiş zaten. F'in türevi üç zaten birmiş. Eksi iki çarpı bir çarpı eksi birden o zaman buradan da cevabımız iki geldi dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. D A bölü D B diyor. Bak şimdi D A bölü D B. Bu ne demek? D bölü D B şuraya da A. Yani A fonksiyonun B'ye göre türevini al. A'nın içerisinde B yok. T var. Ama T'nin içerisinde de B var. O zaman biz diyorduk ki bu D A bölü D B'yi hocam şöyle yazarım. A'nın içerisinde T olduğu için ben burada D A bölü D T derim. Çarpı T'nin içerisinde B olduğu için burada D T bölü D B derim. Şimdi o zaman A'nın T'ye göre türevini bir alayım. Burası ne oldu arkadaşlar? üç T kare. Çarpı T'nin B'ye göre türevini alayım. T'nin B'ye göre türevi de nedir arkadaşlar? iki. Şimdi arkadaşlar B yerine eksi bir yaz diyor. Hocam B yerine eksi bir yazacağım ama benim elimde B yok ki. T var. Olsun bak. T neymiş? T iki B artı üçmüş. Sana ne diyor? B eksi bir diyor. O zaman B yerine eksi bir yaz. iki çarpı eksi bir artı üçten cevabım da bir. O zaman T de birmiş arkadaşlar. Bak şöyle oldu. üç çarpı birin karesi çarpı iki. O da ne yapar arkadaşlar? altı yapar dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Soru benden dy bölü dx istiyor. Bak dy bölü dx yani y'nin x'e göre türevini al diyor. Hocam y'de t, t var sadece. O zaman buna geldim. Buna dy bölü dt dedim. Çarpı. T'de z var. Buna da o zaman dt bölü dz dedim. Yani z'ye göre türev al. Z'nin içerisinde x var. Buna da o zaman dz bölü dx dedim. Zaten bak normalde gerçekten de şunlar gidecek. Dy bölü dx kalacak değil mi? O zaman bak dy bölü dt'yi yazayım. T'ye göre türev. Bu da nedir arkadaşlar? iki t artı bir çarpı dt bölü dz'yi yazayım. Z'ye göre türev çarpı iki. Sonra dz bölü dx. Arkadaşlar bu x üzeri eksi bir değil mi? Bunun türevi de eksi bir önüne indirdim. Üstünü bir azalttım. Yani şöyle mi oldu o zaman? Eksi bir çarpı x üzeri eksi iki. Şimdi burası da ne oldu arkadaşlar? iki t artı bir Çarpı iki çarpı. Şimdi x üzeri eksi iki demek bir bölü x kare demek. E bir de başında eksi bir var. Çarparsam bu da eksi bir bölü x kare oldu. Arkadaşlar sonra x yerine bir yaz diyor. Şimdi hocam x yerine bir yazacağım ama t yerine ne yazacağım? Gel bir de onu hesaplayayım. Bak x bir ise bak z eşittir bir bölü x'miş. Z eşittir bir bölü x. Arkadaşlar x'e bir yazarsam z eşittir bir bölü birden z eşittir bir. Sonra geldim t de eşittir iki z artı üçmüş. O zaman t de eşittir iki z artı üç. E z'ye bir yazayım. Bak ne oluyor? iki çarpı bir artı üçten t de beş mi geldi arkadaşlar? O zaman t yerine de beş yazayım. Şimdi burası iki çarpı beş artı bir değil mi? Çarpı iki çarpı eksi bir bölü x'e de ne yazıyordum? birin karesi. O zaman ne oldu? Şurası on bir çarpı iki çarpı eksi bir. O da cevabımız eksi yirmi iki olur dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Yine ÖSYM'nin sevdiği tarzdaki bir soru tipi. Arkadaşlar şimdi şuraları bir hatırlayalım. Şimdi limit x giderken a'ya ne diyordum ben? Fx eksi fa bölü x eksi a. Bu neydi arkadaşlar? Bu f türev a demekti. Sonra diyordum ki arkadaşlar ben <coughs> h'a e, x eksi a mı diyordum? Değil mi? Diyordum ki bak h eşittir x eksi a. O da nereden geliyordu? Bak şöyle ya da paydaya veriyordum. Şimdi h x eksi a ise arkadaşlar x de a'ya gidiyor ya. O zaman x a'ya gittiği için burası a eksi a'dan h aslında sıfıra gidiyordu değil mi? Bak sonra diyordum ki limit h giderken sıfıra kesir çizgimi çektim. Şuradan da arkadaşlar şunu karşıya atarsam x eşittir h artı a mı? O zaman x yerine h artı a yazdım. F h artı a eksi f a bölü x eksi a'ya da h demiştim h. Şimdi bu da yine neydi arkadaşlar? F türev a'ydı. Şimdi adam bana f türev a'yı soruyor. O zaman bak şimdi geldim. Şurada bir takım düzenlemeler yapayım. Buradaki bütün espri de h'ların katsayılarının aynı olmasıydı.